Bildiğimiz makina. Hocam karşınıza bir ölüm makinesi çıksa ne yaparsınız?
Ezerim. Ne olsa dayanmaz. Parçalarım.
Bizde Erdal mevcut. Erdal. Hocam buradan yeni gelmek, üye olmak isteyen öğrencilerinize ne söylemek istersiniz?
Bekleriz. Özgüven için bekleriz. Gel. Herkes gelsin dövüşelim.
Her yaşa uygun.
Her yaşa uygun. Kız erkek. Bir. Kendini savunmayı öğrenmek isteyen herkes gelsin.
Evet. Evet.
Biz istemedikten sonra kimse bizi düşüremez.
Daha mantıklı bir açıklama olamazdı gerçekten. Evet, teşekkür ederim.